İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yepyeni bir programla şimdi sizlerle beraberiz. Hiç unutulmayan filmlerden biri olan Hababam Sınıfı filminin iki değerli oyuncusuyla beraberiz. Teoman Ayık ve Tuncay Akçay'la beraberiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Elif Çapkın. Bundan böyle her çarşamba saat 21'de Sineşov programımızda sizlerle birlikte olacağım. Her hafta farklı ve özel konuklarımızı ağırlayıp sinema ve televizyon dünyası hakkında bilinmeyenleri öğrenip merak ettiklerimizi soracağız. Bu haftaki konuğumuz
Evet, her hafta sizlerle birlikte olacağız. Değişik bir konuyu alacağız. Ünlü bir televizyon dizisi, bir sinema filminin oyuncularını, yapımcılarını buraya konuk edeceğiz.
Kendisi. Efendim, Serkant Bey geldiler bize. Serkant Yaşar Kutlubay. Geldiler, hoş gelmişler. Ayağının tozuyla otelden aldık, buraya getirdik, sahneye çıkardık. O yüzden yani fazla bir şey beklemeyin. Adam biraz yorgun argın buraya geldi.
Kime başrol verdim bu dizide?
Efendim, hoş
Yönetmen Serkant Yaşar Kutlubay ve oyuncu Zehra Sadıç ve diğerleri de bizlerle birlikte.
Çektiği korku filmleriyle tanınan yönetmen Serkant Kutlubay, Bodrum'da yıl sonuna kadar 3 film çekmeye hazırlanıyor. Yapımcı ve yönetmen Serkant Yaşar Kutlubay geçtiğimiz yıllarda Bodrum'da çekti Bodrum Bodrum ve Habis filmlerinin ardından şimdi de Pedasa Antik Kenti'ni plato olarak kullanacağı bir korku filmi için çalışmalara başladı.
Avrupalı Türklerin haber kanalı Eurodays ekranlarından herkese merhaba. Hayatına 33 sinema filmi, 5 televizyon programı ve 2 kitap sığdırmış olan yapımcı yönetmen Serkant Kutlubay'la son filmi Sessiz Çığlık üzerine bir söyleşi yapacağız. Şimdi birlikte izliyoruz.
Bu haftaki konuğumuz yapımcı, yönetmen, aynı zamanda da yazarlık yapan Serkant Yaşar Kutlubay. Merhaba Serkant.
Avrupa Türklerinin kanalı Eurodays ekranlarından herkese merhaba. Bugün ünlü yapımcı yönetmen Serkant Yaşar Kutlubay'la sinemayı konuşacağız. Frankfurt'ta, Almanya'nın Frankfurt kentinde bir korku filmi projesini konuşacağız. Şimdi kendisine bağlanıyoruz ve sinema üzerine sohbet ediyoruz. İyi akşamlar Serkant Yaşar Kutlubay hocam, nasılsınız?
Halka film yapıyorum. Ben kendime film yapmıyorum. Sokaktaki insana film yapıyorum. Sokaktaki insanın diliyle konuşuyorum.
Sizin gibi 500 tane daha dürüst insan olsa bu memleket kurtulmuştu. <laughs> Yani herkesi böyle dürüstlüğe davet ediyor.
Bak, kendinize benzeyen şeyleri söyleyenler
Ve doğru konuşuyor yani.
Yeşilçam'ın tozunu yutmuş ünlü yönetmenlerden Serkant Yaşar Kutlubay yanımızda. Serkant Bey, Sinik adlı filmi Samsun'da çekeceksiniz.
Evet, her hafta sizlerle birlikte olacağız. Değişik bir konuyu alacağız. Ünlü bir televizyon dizisi. İyi akşamlar.
Seviyorum, bilmiyorum ya, aşk mı? Seviyorsun. Sevdiğim için.
Seviyor musun?
Kalbini, beynini sevdim yani.
Ruhunu ve beynini.
Ruhunu ve beynini
Serkan'ın beyni.